Pokito TV'ye hoş geldiniz. Bugün size Elif dizisinin ekibini tanıtacağım. Mesela Arzu karakterini oynuyor. Bu benim makyaj ablam Seyra abla.
Merhaba. Makyaj ablam.
Bak Seher ellerime yara yapıyor.
Uf olmuş sen. Uf olmuş Melis ablam.
Şey gibi gözükmüyor mu? Kırmızıyı görmesek mesela ellerimi yarıyormuş gibi. Her şey gerçek olsun diye ellerimi
Yani çok.
Bence şöyle yaz.
yardırıyorum.
Bu Ümit ama gerçek adı Emre. Ay ay ay.
Bu da Elif, gerçek adı Prenses. Elif de çok güzel dans ediyor.
Bak.
Elif bu dansı bana lütfeder misin?
Ya.
Taram pam pam, taram pam pam, taram. Dönerken saçlarını da döndürüyor Elif, bakın. Böyle de güzel bir dans. Param pam pam, param pam pam.
Beni de tartsana.
Neyse saçları kesileceği için vay kendi kendinde böyle yatırıyor.
Ha? Beni de tartsana.
Bizi mi bekliyorsunuz?
Evet.
Ve bu da Reji abim Melha.
Yedin mi tat?
Evet.
Ne
Bu benim Reji. Emre abi.
Neyi?
Evet. Benim.
Benimle ilgilenir misin biraz?
Leyla abla.
Benimle ilgilenir misin?
Kostüm.
Ya? Sıralamanın içinde bir şey
Başka kim var?
Bakın. Şu an burada başka kimse yok.
Bu Arzu.
Ama onun adı Nazlı. Benim oyuncu koçum.
Koçum benim.
Sanki daha yoğun.
<laughs>
Gel kameraman abi tanıştırıyorum.
Ne için çalışıyorsunuz?
Bakın bu Ercan.
Ben Ercan.
Evet, Ercan abi.
Ercan hep çok güler yüzlüdür.
Çok
Gülüyor.
Monte varken bunlara rastladım.
tatlı.
<laughs>
Hatta o iyilikler.
Tesadüf. <laughs> Bak sen.
Sabah akşam bizim bu yüzümüzü görüyor. <laughs>
Sormayın.
Yani başka hiçbir şey göremez.
Onlar sadece sahnede.
Bu adam her yerde.
Biz sürekli buradayız.
Sürekli kameranın arkasında
Görüşürüz.
Bir şey söyleyeceğim bakın şimdi.
net yapıyor.
Her gün net yapıyor, her gün bizi görüyor, başka oyuncular görüyor, başka kişileri çekiyor. Bizden daha çok çalıştı kesin. Çünkü kamerayı omuzuna aldığında o kadar çok büyük ki. Bir kere bir abi bana koymuştu böyle.
Evet.
Hatta tutuyor hep yani. Çok ağırdı böyle. Tutmaya çalışıyorum, düşüyorum böyle.
Ama gerçekten kamera çok ağır.
Evet, çok ağır bir şey.
Ya aslında setin arkasında çalışanlar bizden çok çok daha fazla çalışıyorlar. Değil mi Isabel?
Biz en azından aralarımızda oturabiliyoruz, dinleniyoruz, kitaplarımızı okuyoruz. Gördüğünüz gibi çay içiyoruz.
Çay içiyoruz. Detoks çayı.
Bugünkü öğlen menümüzü sayıyorum. Çorba var, yoğurt var, ayran var, puding var, mantı var, bir tane daha çorba var. Ama bunun adını bilmiyorum.
Peki niye hepsinden ikişer tane var Isabel bu tepsilerde?
Çünkü bunu ben yiyeceğim, bunu sen. Bunu ben yiyeceğim, bunu sen. Bunu ben yiyeceğim, bunu sen. Bunu ben yiyeceğim.
<laughs> O yüzden bundan bir tane var.
Evet.